İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik başlatılan yolsuzluk, terör ve rüşvet soruşturması kapsamında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve diğer 86 şüpheli gözaltına alındı. İmamoğlu gözaltına alındıktan tam 28 saat sonra ifade vermeye başladı. Soruşturma, PKK ile işbirliği yapma, terör örgütü üyelerini belediyeye yerleştirme, yolsuzluk ve rüşvet suçlamalarını kapsıyor. Toplamda 106 şüpheli bulunurken şu ana kadar 87 kişi gözaltına alındı. Firari durumda olan 19 şüpheliye yönelik çalışmalar devam ediyor. İstanbul Emniyet Müdürlüğü Vatan Yerleşkesi'ne getirilen şüphelilerin ifade işlemleri 28 saat sonra başladı. Bu işlemler arasında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Danışmanı Murat Ongun, Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık ve Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan gibi isimler yer aldı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, gözaltı sürecinde Türkiye Barolar Birliği Başkanı Erinç Sağkan'la bir görüşme gerçekleştirdi. İmamoğlu, Sağkan'a gözaltı sürecindeki deneyimlerini anlattı. Türkiye Barolar Birliği Başkanı Sağkan, İmamoğlu'nun sağlık durumunun iyi olduğunu ve moralinin yüksek olduğunu belirtti. Ayrıca avukatlarıyla görüşmelerinde herhangi bir kısıtlama yaşanmadığını ifade etti. Soruşturma kapsamında MASAK raporları doğrultusunda Ekrem İmamoğlu'nun ortağı olduğu İmamoğlu İnşaat'a savcılığın talebiyle el konuldu. Hakkında gözaltı kararı çıkarılan Nuhoğlu İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Ali Nuhoğlu ise 40 milyon TL'lik parayı alarak gözaltına alındı. İmamoğlu ve diğer şüphelilerin ifadeleri alınırken İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde yapılan açık hava reklam mecralarına dair ihaleler, muvazaalı sözleşmeler ve usulsüz hizmet alımları hakkında soruşturma başlatıldığını duyurdu. Soruşturma özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki para sayma görüntülerine de odaklanıyor. Tanık ifadelerinde İmamoğlu'nun iş adamlarını para vermeye zorladığı ve suçtan elde edilen paranın aklanması için gizli kasa adı verilen sivil kişilerin kullanıldığı öne sürüldü. Soruşturma kapsamında şu ana kadar 87 kişi gözaltına alındı. Geriye kalan şüpheliler hakkında yakalama kararı çıkarıldı. İlerleyen saatlerde ise Serdar Haydanlı serbest bırakıldı.
Hocam gel böyle.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Sarıyer'deki evine giderek Dilek İmamoğlu'yla görüştü. Görüşme sonrası Yavaş, Saraçhane'ye gitti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, suç örgütü liderliği yaparak para aklamak, rüşvet, dolandırıcılık ve ihaleye fesat karıştırmak gibi eylemlere karıştığı, ayrıca kent uzlaşısı faaliyetleri çerçevesinde terör örgütüne yardım ettiği iddiasıyla Sarıyer'deki evinde gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınan İmamoğlu ardından İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürülmüştü. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ise Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından Tayvan'dan Türkiye'ye döndü. Yavaş, sabah saatlerinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Sarıyer'deki ailesini ziyaret etti. Burada Dilek İmamoğlu'yla görüşen Yavaş, daha sonra Saraçhane'de bulunan İstanbul Büyükşehir Belediye binasına gitti. Mansur Yavaş burada partililer tarafından karşılandı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu dahil 87 kişinin gözaltına alındığı operasyonla ilgili gündem yaratacak bir iddia ortaya atıldı. Gözaltına alınanlar arasında itirafçı olmak isteyenlerin bulunduğu, bu isteklerini emniyet ve savcılık makamlarına bildirdikleri ifade edildi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi hakkında başlatılan yolsuzluk ve terör soruşturması kapsamında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Beylikdüzü Belediye Başkanı Murat Çalık, Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan ve şarkıcı Ercan Saatçi'nin de aralarında bulunduğu 87 şüpheli gözaltına alındı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan yazılı açıklamada, Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki para sayma görüntülerine ilişkin soruşturma kapsamında ifade veren tanıkların İmamoğlu'yla çok sayıda kişinin iş adamlarını para vermeye zorladıkları, bazı iş adamlarıyla hareket ederek haksız kazanç sağladıkları, piyon kişiler üzerinden alım satımlar yaparak suçtan elde ettikleri parayı akladıkları, para transfer ve tahsilinde gizli kasa diye tabir edilen sivil kişileri kullandıkları yönündeki beyanlarına ilişkin alınan rapor sonrası soruşturma başlatıldığı ifade edildi. Ciner Medya Grubu Ankara temsilcisi Fevzi Çakır, katıldığı canlı yayında yaşananlara ilişkin çarpıcı iddialarda bulundu. Gözaltına alınanlar arasında itirafçı olmak isteyenler olduğunu belirten Çakır, savcılık kaynaklarından edindiğim önemli bilgileri aktarayım. Hali hazırda gözaltına alınan isimlerden bir kısmının itirafçı olmak istediği, bu isteklerini emniyet ve savcılık makamlarına bildirdikleri şeklindeki bilgi bana ulaştı. Muhtemeldir ifade işlemleri alınırken bu isimlerin soruşturma kapsamında vereceği ifadeler son derece önemli olacak. Verilecek ifadeler ışığında da soruşturmanın derinleştirilmesi ve yeni gözaltı kararlarının verilmesi son derece mümkün. Muhtemelen gözaltına alınan şüpheliler yönünden bir dizi tedbir kararı alınabilir ifadelerini kullandı.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na 50 milyon dolar olan 3 villayı 15 milyon TL'ye devretmesiyle bilinen Ali Nuhoğlu da aynı operasyonda gözaltına alındı. Cumhuriyet Halk Partisi'nde para sayma görüntüleri ve kent uzlaşısı soruşturması kapsamında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Murat Ongun, Tuncay Yılmaz, Fatih Keleş, Ertan Yıldız, Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mahir Polat ve Reform Enstitüsü Başkanı Mehmet Ali Çalışkan'ın da aralarında bulunduğu 106 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Suçlamalar arasında suç örgütü yöneticiliği, rüşvet, nitelikli dolandırıcılık ve ihaleye fesat karıştırma yer alıyor. Operasyon kapsamında şu ana kadar 87 kişi gözaltına alındı. Hakkında gözaltı kararı bulunan Ali Nuhoğlu, İmamoğlu'na gerçek değeri 50 milyon dolar olan 3 villayı 15 milyon TL'ye devretmesiyle biliniyordu. Nuhoğlu 40 milyon TL ile kaçarken yakalandı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yürütülen iki ayrı soruşturma kapsamında gerçekleştirilen operasyonlarda şüpheliler Emrah Bağdatlı ve Ali Nuhoğlu'nun adreslerinden balya balya para çıktı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik büyük yolsuzluk soruşturması başlatmış, Cumhuriyet Halk Partisi'nde para sayma görüntüleri ve kent uzlaşısı soruşturmaları kapsamında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere 106 kişi hakkında yakalama kararı verilmişti. Her iki soruşturma çerçevesinde 87 şüpheli gözaltına alınmıştı. Şüphelilerden Emrah Bağdatlı ve Ali Nuhoğlu'nun adreslerine de operasyon yapıldı. Operasyonlarda Ali Nuhoğlu gözaltına alındı. Firari durumda olan Emrah Bağdatlı'nın ve gözaltına alınan Ali Nuhoğlu'nun adreslerinde arama yapıldı. Aramalarda dolapların içlerinden balya balya para çıktı. O anlarsa polis kamerasına yansıdı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun iki ayrı soruşturma kapsamında gözaltına alınmasından sonra İstanbul'a gelen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, İstanbul Büyükşehir Belediye Binası önünde açıklama yaptı. İstanbul Büyükşehir Belediye Binası önündeki kalabalık havadan görüntülendi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen iki ayrı soruşturma kapsamında aralarında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun da bulunduğu 87 şüpheli gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınan şüpheliler sabah saatlerinde İstanbul Emniyet Müdürlüğü Vatan Yerleşkesi'ne götürülmüştü.
İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından partililer Fatih Saraçhane'deki İstanbul Büyükşehir Belediye binasının önünde toplandı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu ve İstanbul'a gelen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, İstanbul Büyükşehir Belediye binası önünde toplanan kalabalığa yönelik bir konuşma yaptı. Polis ekiplerinin çevrede geniş güvenlik önlemi aldığı görülürken toplanan kalabalık havadan drone görüntülendi. İstanbul Üniversitesi'nin aralarında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun da bulunduğu 28 kişinin diplomalarının iptal edilmesine ilişkin gerekçelerine ulaşıldı. İstanbul Üniversitesi tarafından hazırlanan rapor uyarınca diplomaları İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ile birlikte geri alınmak suretiyle iptal edilen 27 kişinin bazılarının gerekçeleri ortaya çıktı. Bu kişilerin diploma iptal edilme nedenleri arasında yatay geçiş şartları arasında yer alan not ortalamasının 2,40 üstü olmaması, transkripte FF notu olması, öğrencilerin okuduğu üniversitenin İstanbul Üniversitesi'nin kütük kayıtlarında bulunmaması gibi gerekçeler yer aldığı öğrenildi. İmamoğlu'nun İstanbul Üniversitesi'ne kontenjan dışı kayıt yaptırdığı, yatay geçiş işlemini okuduğu Girne Amerikan Üniversitesi yerine Doğu Akdeniz Üniversitesi adıyla yaptığı belirlendi. İngiltere Başbakanı Keir Starmer, bugün gerçekleştirilecek Gönüllüler Koalisyonu toplantısı öncesinde nükleer caydırıcılık devriyesinden dönen Vanguard sınıfı denizaltını ziyaret etti. Avrupalı ülkelerin Ukrayna'ya verdikleri destek büyüyerek devam ederken, ülkeler Rusya ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki yakınlaşmanın ardından savunma kapasitelerini arttırmaya öncelik veriyor. İngiltere Başbakanı Keir Starmer, bugün gerçekleştirilecek Gönüllüler Koalisyonu öncesinde nükleer caydırıcılık devriyesinden dönen Vanguard sınıfı denizaltını ziyaret etti. Başbakan Starmer, denizaltını gezdikten sonra mürettebata, ülke güvenliğine olan katkıları ve NATO ile olan işbirlikleri için teşekkür etti. Starmer, denizaltı ziyaretine ilişkin yapılan açıklamada Rusya'nın İngiltere'nin nükleer cephaneliğine saygı gösterdiğini belirterek çünkü kendi bağımsız caydırıcılığımıza sahibiz ve NATO'ya bağlıyız ifadelerini kullandı. Starmer ayrıca mürettebatın aileleriyle de bir araya geldi. Döviz piyasasında yaşanan büyük hareketlilik sonrası Merkez Bankası'ndan döviz hamlesi geldi. Döviz fiyatlarında ardı ardına yaşanan gelişmeler rekor fiyatlara neden oldu. Dün sabah saatlerinde dolar kuru 40,58'e, euro ise 44'e ulaştı. Gram altında da tarihi yeni bir zirve olan 4068 lira seviyesi görüldü. Piyasada sert hareketliliğe neden olan döviz fiyatlarının ardından Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan kritik hamle geldi.
Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası, Türk lirası uzlaşmalı vadeli döviz satım işlemlerine başlayacağını duyurdu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yaptığı açıklamada, döviz piyasasının sağlıklı çalışması, döviz kurlarında gözlenebilecek oynaklıkların engellenmesi ve döviz likiditesinin dengelenmesi amacıyla Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası nezdinde Türk lirası uzlaşmalı vadeli döviz satım işlemlerine başlanacaktır denildi. Altın fiyatları Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen son haberle birlikte yeniden hareketlenme yaşadı. Güvenli liman altın yatırımcısının beklediği haber Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi. Altın, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz kararı sonrası rekor kırdı. Federal Rezerv Sistemi politika faizini değiştirmeyerek %4,25 ile 4,5 aralığında sabit tuttu. Karar 1'e karşı 11 oyla alındı. Güne yükselişle başlayan ons altın 3064 dolarla rekor kırdıktan sonra 3050 dolar civarında dengelendi. Ekonomik belirsizliğin arttığına dikkat çeken Federal Rezerv Sistemi'nin bu yıl faiz oranlarını 50 baz puan düşürmesi bekleniyor. Küresel ticaret savaşlarının kızışması, İsrail'in Gazze'ye yönelik kara saldırılarına yeniden başlaması jeopolitik gerilimi tırmandırdı. Amerika Birleşik Devletleri ise Yemen'e yönelik saldırılarını sürdürüyor. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni gümrük vergileri Nisan ayında yürürlüğe girecek. Trump'ın tarife politikasının enflasyonist etkilerine yönelik endişeler artıyor. Gram altın güne 3718 liradan başladı. Gün içinde en düşük 3704 lira, en yüksekte 3735 lira seviyesi görüldü. Şu sıralar 3716 liradan alıcı buluyor. Döviz kurlarında yaşanan rekor artışların akaryakıt fiyatlarına zam olarak yansıyacağı bildirildi. Gelecek haftadan itibaren geçerli olmak üzere LPG'de 65 kuruş, motorinde 1 TL ve benzinde 1,30 TL artış kaydedileceği bildirildi. Döviz fiyatlarında ardı ardına yaşanan gelişmeler rekor fiyatlara neden oldu. Dün sabah saatleri itibariyle dolar kuru 40,58'e, euro ise 44'e ulaştı. Gram altında da tarihi yeni bir zirve olan 4068 lira seviyesi görüldü. Piyasada sert hareketliliğe neden olan döviz fiyatlarının ardından akaryakıt fiyatlarının da yukarı yönlü hareketleneceği öğrenildi. Sektör kaynaklarından elde edilen bilgiye göre gelecek haftadan itibaren geçerli olmak üzere LPG'de 65 kuruş, motorinde 1 TL ve benzinde 1,30 TL artış kaydedileceği bildirildi. İndirimlerin tarihi de belli oldu. Buna göre benzinde yeni fiyatlar salı günü, motorinde çarşamba ve otogazda perşembe günü yeni fiyatla satışlar gerçekleşecek.
Yurt genelinde soğuk hava dalgasının etkisi devam ediyor. İstanbul'da bugün de yağmurlu havanın sürmesi beklenirken birçok ilde ise kar ve karla karışık yağmur etkili olacak. Birkaç gündür yaz sıcaklarının yerini alan dondurucu kış soğuklarının etkisi bugün de devam edecek. İstanbul'da yağışlı havanın etkili olması öngörülüyor. Birçok ilde ise kar ve karla karışık yağmur bekleniyor. Hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin altında seyredeceği tahmin ediliyor. Meteoroloji tarafından yapılan tahminlere göre ülkemiz genelinin parçalı ve çok bulutlu, Marmara'nın doğusu, Doğu Akdeniz, İç Anadolu, Karadeniz, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Genellikle karla karışık yağmur ve kar, Akdeniz kıyılarıyla Güneydoğu Anadolu'da yağmur ve sağanak şeklinde görülmesi beklenen yağışların Doğu Anadolu'nun batısı, Güneydoğu Anadolu'nun doğusu, Samsun, Sinop, Ordu, Giresun, Erzurum, Bitlis, Şırnak ve Hakkari çevrelerinde yer yer kuvvetli olacağı tahmin ediliyor. Sabah ve gece saatlerinde iç ve doğu kesimlerde buzlanma ve don bekleniyor. Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinin yüksekleriyle Doğu Anadolu'nun yüksek ve dik yamaçlarında çığ tehlikesi bulunmakta.